Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T Hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Hız Yayınları sekizinci sınıf Matematik Soru Bankası Test yirmi dördü sizlerle birlikte çözüyoruz. Büyükşehir Belediyeler Kanunu'na göre bir ilin büyükşehir özelliği kazanabilmesi için toplam nüfusunun en az yetmiş beş çarpı on üzeri dört olması gerekmektedir. Bakın bu en az. Aşağıda dört farklı ilin nüfusu verilmiştir. Buna göre hangi ilin nüfusu büyükşehir olmak için uygundur? Bir kere burası on üzeri dört, burası da on üzeri dört, yetmiş beş, yirmi virgül üç. Bu hepten kaybediyor. Yani zaten baştaki katsayısı bile küçük. Bunu eledim. doksan dört çarpı on üzeri üç, bu on üzeri dört ya, bunu on üzeri dört haline getirmek istersek şunu bir tık küçültmemiz lazım. Bir tık küçültürsek ne olur? dokuz virgül dört çarpı on üzeri dört olur. Eşin on üzeri dört olduğunda yetmiş beşten küçük bu dokuz virgül dört. O yüzden bu da olmadı. Buraya geldiğimizde bak on üzeri dört olabilmesi için ne yaparız? Bunu bir tık büyütürsek bunu bir tık küçültürüz. Yani seksen altı çarpı on üzeri dört olur. Evet, bu şartı sağlıyor. Bakın yetmiş beş çarpı on üzeri dörtten büyük. O zaman C şehri büyük şehir olmak için uygundur diyebiliriz. Diğerine geldiğimizde bakın bir, iki. iki tık büyüttüğümüzde elli yedi çarpı bunu iki küçültürüz on üzeri dört. Tam on üzeri dört tutuyor. Ancak elli yedi yetmiş beşten küçük olduğu için yine sağlamadı. Burada doğru cevabımız Ceyhan olmalı. Aşağıda her birinin süresi birbirine eşit toplam on videodan oluşan bir izleme listesindeki videolardan birinin süresi verilmiştir. Bakın birinin süresi verilmiş yirmi bir dakika. Buna göre bu izleme listesindeki videoların saniye cinsinden toplam süresi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi yirmi bir dakikadan on tanesi iki yüz on dakika yapacak. Her bir dakika altmış saniye olduğu için iki yüz on ile altmışı çarparız. altı kere bir altı, altı kere iki on iki, iki sıfırını ekleriz. Ne oldu? on iki bin altı yüz oldu. Tabi bunda oynama yapabiliriz. Nasıl bir oynama yapabiliriz? Şöyle on iki bin altı yüz virgül sıfır çarpı on üzeri sıfır diye yazsam. Sonra ben virgülü sola kaydıracağım. Bak şimdi bir, iki kaydırdım. Sonra üç, dört. Yani bir virgül yirmi altıya kadar dört virgül sola kaydırdım. dört tık küçülttüm. O zaman bunu dört tık büyütmeliyim. O da nerede var? bir virgül yirmi altı çarpı on üzeri dört. Denizli'de var. Doğru cevap ne olmalı? Denizli olmalı. Aritmetik nüfus yoğunluğu belirli bir alanda yaşayan insan sayısının o alanın yüz ölçümüne bölünmesiyle elde edilmekte ve kişi bölü kilometre birimiyle ifade edilmekte. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu dört ilçeden birinin aritmetik nüfus yoğunluğuna eşit değildir? Şimdi Ağaçören'e baktığımızda sekiz virgül iki çarpı on üzeri üç kişi var. Yüz ölçümü dört çarpı on üzeri iki. Burada bunu yaparken şu şeylerden kurtulacağız. Yani virgüllerden falan kurtulacağız. Bak şunu kaydırıyorum.
O zaman ne oldu? on üzeri iki. Yani şöyle bir şey elde ettim. seksen iki çarpı on üzeri iki bölü dört çarpı on üzeri iki. Buradan on üzeri ikiler gitti mi? Gitti. seksen iki bölü dört. iki ile sadeleştir. Ne olur? kırk bir bölü iki. Bu ne yapar? kırk birin yarısı yirmi buçuk. yirmi buçuk. Bak burayı bulduk. yirmi buçuk. Gösterelim şöyle. Buraya geldiğimizde bak iki tık sağa kaydır bunu. O zaman ne olacak? Bunu iki küçülteceksin. Yani yüz on dört çarpı on üzeri iki bölü üç çarpı on üzeri iki. Yine on üzeri ikiler gitti mi? Gitti. Bak tık tık. yüz on dördü üçe böleceksin. on birin içinde üç. üç kere. yirmi dördün içinde üç, sekiz kere. Hatta normal şöyle de bölebilirsin yani. yüz on dört bölü üç. üç kere üç dokuz. yirmi dörtte üç sekiz. Bu şekilde de bölebilirsin. Hiç sorun olmaz. O zaman güzel yurdu ne olarak bulduk? otuz sekiz olarak bulduk. Şimdi bunlar dursun. Daha bunlarda bir de oynama yapacağız ha. Sonra geldik nereye? Ortaköy'e. Burada ne yapacağız? Bak iki tık sağa kaydırdım. üç yüz doksan altı çarpı on üzeri iki bölü yedi nokta iki çarpı on üzeri iki. Şimdi burada ben ne yapıyorum? Şurada da virgülden kurtulabilirim bu arada. Bir tık sağa kaydırırsam şunu bir yaparım. O zaman şöyle bir şey ortaya çıkar. üç yüz doksan altı bölü yetmiş iki çarpı on üzeri bir. on üzeri iki, on üzeri bire bölersek on üzeri bir. üç yüz doksan altıyı yetmiş ikiye bölelim. Normal bölüyorum. Tamam mı? Normal bölüyorum. Burada beş kere olsa yetmiş iki çarpı beş üç yüz altmış. Şurası altı, şurası üç. Bir sıfır koydum, bir virgül koydum. üç yüz altmış ile yetmiş iki beş, beş buçuk çıktı. Bak burası beş buçuk çıktı. Ancak beş buçukla onu çarparsak o da ne yapacak? elli beş yapacak. Dikkat. Tamam, burayı da bulduk. Bu da ne oldu? Ortaköy. Bak Ortaköy'ü de gösterdik. Son olarak Sultanhanı'na geldik. Burada da yine iki tık kaydırdık. Ne oldu? yüz sekiz çarpı on üzeri iki bölü dört buçuk çarpı on üzeri iki. Yine aynı mantıkla virgülleri ne yapabiliriz? Şöyle bir tık kaydırdık. Burayı bir yaptık. Aslında biz burada ne yapıyoruz? yüz sekiz çarpı on bölü kırk beş diyoruz. bin sekseni kırk beşe bölmek de diyebilirsiniz. Bakın bin seksen bölü kırk beş. yüz sekizin içinde kırk beş iki kere. Buradan sekiz, buradan bir. yüz seksenin içinde kırk beş kaç kere var? dört kere var. dört kere beş, yirmi dört kere dört, on altı, iki elde on sekiz. Buradan da yirmi dört olarak bulmuş oluyoruz. Burası neresi? Sultanhanı. Geldim buraya yirmi dört yazdım.
Sonra buraya elli beş yazdım. Tamam mı? Sonra buraya otuz sekiz yazdım. Buraya da yirmi buçuk yazdım. Şimdi şu elli beşli şeye bakalım. Bak iki tık kaydır, elli beş elde ediyor musun? Elde ediyorsun. Tamam, bu elli beş oldu. Sonra şuraya gel. Bak bir tık kaydır, yirmi dört elde ediyor musun? Elde ediyorsun. Sonra bak burada bir tık kaydır, yirmi virgül beş elde ediyor musun? Elde ediyorsun. Ama üç yüz altmış çarpı on üzeri eksi bir ile otuz sekizin bir alakası var mı? Yok, başka bir şey de kalmadı. O yüzden doğru cevap artık ne olmalı? Bursa olmalıdır diyeceğiz. Burada bir tık böyle işlemler var ancak bunlara da ihtiyaç var. Şimdi Muğla'nın Fethiye ilçesinde bir grup gönüllü Dünya Temizlik Günü'nde doğaya atılan çöpleri siyah poşetlere toplayıp aşağıdaki gibi dizmiş. Her birinin kütlesi yirmi ile otuz kilogram arasında değişen toplam seksen beş poşet çöp kullanılarak dizilmiştir. Buna göre toplanan toplam çöp miktarının gram cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi e, bir kilo bin gram, yani on üzeri üç ile bunları çarpacağız zaten. yirmi ile otuz arasında değişiyorsa seksen beşi bir yirmi ile çarpalım. Sonra bir de otuz ile çarpalım. seksen beşi bir yirmi ile bir otuz ile çarpıyorum. Alt sınır ve üst sınırı belirleyeyim. beş kere iki on, sekiz kere iki on altı, bir elde on yedi, bir de sıfır ekliyorum bin yedi yüz. Buraya geldiğimde üç kere beş on beş, sekiz kere üç yirmi dört, bir elde yirmi beş. Şu sıfırı da ekliyorum iki bin beş yüz elli. Tabii ne olacak bir de? Çarpı grama çevireceğim için on üzeri üç, çarpı grama çevireceğim için on üzeri üç. Burada ben e, şuna bakmam gerekiyor. Bunlar on üzeri üçlü halde olsa hangisi bu aralığa düşer? Şimdi buna bakacak olursam bir tık kaydırdım. altı yüz otuz iki çarpı on üzeri yedi oldu. Şimdi bir tık daha kaydırsam altı bin üç yüz yirmi çarpı on üzeri altı olacak. Zaten geçiyor direkt yani. Bu olamaz. Buraya geldiğimde bak bir tık kaydırsam beş bin altı yüz otuz, yani kaydırmıyorum, sıfır ekliyorum. on üzeri beş oluyor. Yani zaten bunları geçiyor. Bu da olmadı. Buraya geldiğimde bak bir virgül sağa kaydırdım. E, ne oldu? Şu şekilde iki bin iki yüz elli altı çarpı on üzeri dört oldu. Şimdi e, on üzeri üç olması için ben bunu bir daha kay-, ya bir sıfır eklesem bunları yine geçecek, olmayacak. Şuna geldiğimde bak iki tık kaydırdım. iki yüz yirmi dört çarpı on üzeri dört oldu. Bunu iki büyüttüm, bunu iki küçülttüm. Sonra on üzeri üç olması için bir sıfır ekledim. iki bin iki yüz kırk çarpı on üzeri üç oldu. Bak iki bin iki yüz kırk hakikaten bin yedi yüz çarpı on üzeri üç ile iki bin beş yüz elli çarpı on üzeri üçün şu bulduğumuz değer iki bin iki yüz kırk çarpı on üzeri üç arasındadır, olabilir. Doğru cevap Denizli olmalıdır. bir kilometre kare on üzeri altı metre karedir.
Türkiye haritası üzerinde bazı illerin yüz ölçümleri yaklaşık olarak verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu illerden birinin metrekare cinsinden yüz ölçümü olabilir? Şimdi kilometre kareden metre kareye geçiş yapacağız. Yani bunları on üzeri altı ile çarpacağız. O zaman burada şunu düşünüyorum ben. Diyorum ki ya yirmi yedi bin ya. yirmi yedi çarpı on üzeri üç ya bu. Bunu on üzeri altı ile çarparsam ne olur? yirmi yedi çarpı on üzeri dokuz olur. Ama iki yüz yetmiş çarpı on üzeri dokuz denilmiş. Bu uymaz. Buna geldiğimde de aynı mantıkla yirmi sekiz çarpı on üzeri, bakın yirmi sekiz çarpı on üzeri üç çarpı on üzeri altıdan yirmi sekiz çarpı on üzeri dokuzdur. Ben bunu iki yüz seksen olarak yazarsam on üzeri sekize düşmesi gerekir. Yani şöyle olur. Buna bir sıfır eklersem on üzeri dokuzdan bunu büyüttüğüm için bir düşürmem lazım. on üzeri sekiz olmalıydı. O yüzden bu da yanlıştır. Buraya geldiğimde yirmi beş, bakın tam aradığım yirmi beş çarpı on üzeri üçü on üzeri altı ile çarparsam metrekareye çevirmek için yirmi beş çarpı on üzeri dokuz olur. Doğru cevap burada Ceyhan C seçeneği olmalıdır diyeceğiz. Bir video çözümümüzün daha burada sonuna geldik. Bir dahaki çözümlerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.